Dostlar şimdi bildiğiniz üzere biz dün zaten e, balığımızı tutmuştuk. Ben bunları pazara atamadım. İnternet kesintisi yaşıyordum. İnternetim daha yeni düzeldi. E, şimdi zaten son bir saat var. Ben bu bir saatte de bir balık tutayım. Altın bonus şansı yakalayabilirsem şayet. Bir saat daha tutalım. Hasılatı total atalım pazara. dört beş yem attıktan sonra altın ton geldi. Bakalım verecek mi vermeyecek mi? Yine vermedi, ıslattı. Biz bir saat tutalım. iki yüzlü iki yüzlü tutup da gelebilirim. Bir saatin sonunda total hasılatla da gelebilirim. Kapatmadan bir önceki hasılatımız şöyle dünden kalan otuz beş tane deniz kızımız var. otuz altı tane kurbağa, on sekiz yılanbaşı, on beş yapı, yirmi zarganamız var. otuz iki palamut, on sekiz hamsi, yirmi dokuz tane kadifemiz var ve otuz yedi tane altın sudağımız var. Bakalım bir saatin sonunda bunlar kaça yükselecek. Dostlar selam. Ee, bildiğiniz üzere ben bu hesapla balıkçılık eventlerine falan katılacaktım ama kendi e, hatam yüzünden iki haftadır balıkçılık eventlerine katılamıyorum çarşamba günleri veya cumartesi günleri. Ee, çarşamba günlerini karıştırıyorum sürekli. Cumartesi günleri normalde işim olmuyordu. Bu hafta boşum. Şimdi e, bir yanlış değilsem dört saat mi ne bir balık eventimiz var. Saat birde başlıyor, beşte bitiyor. Şu an saat bir buçuk. Ben işte dört, dört buçuğa kadar balık tutacağım. Bakalım ne kadar sandık yapabileceğiz, ne kadar sermaye, sermayemizi genişletebileceğiz. Bunu göreceğiz. Bundan bir öncekinde de kayıt aldım ben. Bir bin yem tutacaktım ama bin yem tutamadım. Çünkü e, bulunduğum yerde sürekli elektrik altyapısı işte e, düzenlenmesi mi derler, tadilatı mı derler bilmiyorum. Öyle bir şey var. E, sürekli internetim gidip geliyor, elektriğim gidip geliyor. Zaten internet hattımı kesmişler dışarıdan benim birkaç gün falan. Hani giremedim oyuna. Bir anda gidiyor sürekli. Bakalım hani bundan sonraki zamanlarda umuyorum ki internetim ve elektriğimden yana bir sıkıntı yaşamam da rahatça içerik çıkartabilirim. Çünkü şu zamana kadar hani attığım videolara bakıyorum, sadece balık tuttum. Ama benim kafamda işte bunun metini vardı, balığı vardı, ne bileyim madeni vardı, E T P hesapları vardı. Ben daha artı basacaktım, E T S, E T P hesaplarını dizecektim falan. Bir türlü bunu hani yapamadım. Evet, kendi ihmalkarlığım da var biraz. İhmalkarlık değil de hani kendi işlerim de olduğu için çok fazla bakamadım oyuna, bilgisayara. E zaten baktığım zamanlarda elektrik, internet kesintisi yaşadım. Umuyorum daha güzel içerikler çıkaracağım size. Beklemede kalın ama biz şimdi gidelim bir balığımızı tutalım, gelelim, nedir ne değildir. Sonra anlatırım ben size zaten ne kadar kastığımızı. Dostlar ben şimdi iki bin tane balık yapboz sandığı tuttum. Yani şu an saat dört, saat bir buçuk gibi falan başlamıştım. Hadi bir saat falan tutmadığımı varsayarsak bir buçuk iki saatte falan tutuldu.
Bildiğim kadarıyla bunlar X P veriyor. Ben gideyim bunları bir yan karakterime vereyim. Öncesinde şu tuttuğumuz balıkları da bir daha bir geliştirelim. Bakalım işe yarayan bir şey var mı yok mu görelim. Ee, sonrasında ben bunları yan karakterime vereyim. Onlarla birlikte oynayalım. Bakalım kaç tane sandığımız oluyor. Dostlar ben yaklaşık bir saat boyunca balık tuttum. Ya şey balık tuttum diyorum. Bu sandıkları oynadım. Elimde geriye sekiz yüz otuz dokuz sekiz yüz kırk tane kaldı. Bu da hani bin yüz altmış tane falan oynadım. Ya kötü oynadığımı düşünüyorum. Çok kötü değil, çok iyi değil. Hani kaç sandık var desen aşağı yukarı altmış yetmiş sandık falan vardır. Buradan da işte çoğu ikili, yani en aşağı yüz otuz açım var, yüz kırk açım var falan. Bakalım. Bir saat alması benim çok garibime gitti ama ya. Çok uzun sürüyormuş oynaması. Ha bu arada, e, oynarken char yirmi bir level oldu. Yeni açtım bu char'ı. Bayağı, bayağı güzel X P veriyor yani. Dostlar ben şimdi, e, pazara geldim. Bunlara da pazara atacağım da fiyatlarına baktım. Yani sekiz M küçükler gidiyor. on altı buçuk şöyle on yedi M'den de büyükler gidiyor. yirmi yedi M'den de şey on yediden ortalar, yirmi yedi M'den de büyükler gidiyor. Yani aşağı yukarı on on bir won falan yapıyor bu. Yani üç saat için dört saat için güzel bir para. Ama açıp işte demirciye mi uğraşsak yoksa direkt satsak mı kararsızım. Ben onu bir düşünüp geleyim. Yani demirci piyasasına baktım. üç kırktan başlıyor piyasası. Ve, e, ilk envanterin sonunda dört won'a kadar çıkıyor neredeyse. Şimdi elimizde bizim yüz otuz altı açım sandık var. İşte açımı yedi sekiz M'den satıldığı takdirde on buçuk on bir won falan yapıyor. yüz otuz altı açım sandıktan dört tane demirci taşı çıkarabilir miyiz acaba? üç tanesi fifty fifty. Dördüncüsü kâra girer. Denenir mi? Şu anlık bence gerek yok ya. Ben bunları atayım pazara. Para lazım. Şunlara bir kuşak muşak çekeyim. Belki ay ışığında ay ışığı deneyebiliriz. Mistiklerin orada falan. Bilmiyorum. Bakacağım. Onu daha düşünmedim. Dostlar pazarları dolaştım. İşte, e, sandıkları ve bizim bir öncekinden tuttuğumuz balıkları da atacaktım pazara. E, balıkları toplu atmaktan ziyade böyle onlu onlu çevirip öyle atmayı tercih ettim. Toplu bir tık daha yüksek meblağ olduğu için çok, çok tercih edilmiyor bence.
Şimdi piyasalarını bak gösterelim size. Bir tane de demirci bakıyordum piyasasına. üç won'dan atmıştı arkadaş. Piyasası üç kırktı. Aldım attım. Ee, yılan başları onlusu işte elli beş M. Kurbağaların onlusu elli beş M. Palamutların onlusu altmış beş. Altın sudakların on birlisi bir sekiz miydi, bir dokuz muydu neydi? Ben onlusunu direkt düz bir won'dan attım. Yabilerin üçlüsü bir won'du. Ee, tekli sattığın zaman otuz iki M falan herhalde. Ben direkt işte on ikili şekilde dört won'dan salladım. Kurbağalar zaten öyleydi. Ee, sandıkları da işte üçlüsünü yirmi yedi M'den attım. İkilisini on altı yedi yüzden attım. Birlileri de işte yedi altı yüz doksan dokuz, yedi yedi yüzden atmıştım. Onlar satıldı zaten. Bakalım şimdi, e, gideyim bir Robin düşüreyim önce. Sonrasında bakayım işte bu kurbağaların orada rüzgar gerekiyor. Birkaç tane rüzgarlı item ayarlarsam şayet. Orada bir AYIŞIĞI denemek istiyorum. Ama otomatik avda mı yaparım, pelerinli mi yaparım bilmiyorum. Gidip bakmam lazım dayanıp dayanmamasına. Dostlar şimdi ben, e, kendime işte rüzgarlı mistikli bir kolye, aynen bilezik bakıyordum. Kurbağaların oraya mistiklere çıkıp AYIŞIĞI kasmak için. Ama şöyle bir şey gördüm. yirmi eşya düşürmesi var. Geri kalanları çok elzem değil diyeceğim. on ateşi de var zaten. Örümcekte de her türlü iş yapacak bir şey bu. yirmi eşya düşürmeli iki won eğer fake değilse değilmiş. Tertemiz. Hani beş won'a altı won'a kadar çıktım. yirmi eşya düşürmeli bir şey yok. Bu gayet worth oldu benim için. Hoşuma gitti yani, beğendim. Dostlar eventimiz başladı. Ben otomatik avı bu şekilde ayarladım. Yine kendimde zaten bilgisayar başında olacağım. Ee, umuyorum ki pelerinler bitene kadar <clears throat> kimsenin rahatsız edebileceği bir ortam, kimsenin huzursuz olabileceği bir durum yaşanmaz. Bakalım. Ee, ben event sonunda yine gelirim. Yani herhangi bir şey olmadığı sürece event sonuna kadar gelmem. Ee, çok ekstrem bir şey olursa event sonunda tek, e, event arasında tekrar gelirim zaten. Ben gideyim biraz AYIŞIĞI kasayım da geleyim. Dostlar selam. Ay ışığına on dört on beş dakika gibi bir zaman kaldı. Geldik şuradaki odaya. Şöyle göstereyim. Şeytan Kulesi'nin altından ışınlandık. İşte şu tarafa doğru geldik. Gerçi ben vadiden yürüdüm. Seviyem yetmediği için ama olsun. Ee, burada işte bir dört saat, hani üç saat bakalım. Şu anlık hasar olarak yani yedi yüz sekiz yüz atıyoruz. Binekle bu hani dokuz yüz bir K falan olur diye düşünüyorum. Bakalım işte pelerin bitene kadar burada bir AYIŞIĞI kasacağız. O arada zaten E T P görevim bitsin benim. Ee, bugünkünü almadım. Bu geçenden kalan görev. Gider onu da alır, onu da gelirim şimdi.
Ee, item olarak da işte gösterdiklerim dışında şöyle bir kolye ve şöyle bir ayakkabıyı ödünç aldık. Şöyle bir kuşak da ödünç aldık. Ee, burada bu haftadan sonra daha ay ışığına katılıp katılmayacağımı bilmiyorum. Bir sonraki hafta örümceğe gitmeyi düşünüyorum. Oranın durumuna bakacağım. Hani hangi taraf daha az yoğun, daha çok rahatsız edilebilirse o tarafta kasacağım. İşte o yüzden ödünç aldım. Yoksa bunları satın alacaktım kendisinden. Zaten o da burada. Konuştuk. İşte kuşağı on won dedi bana. Çok okey geldi bana S T R'sinden ötürü. Ayakkabıları işte yanlış değilsem buna üç buçuk won mu ne demişti. Şuna da aynı şekilde üç buçuk won demişti. Yine konuşurum onu. Bakalım buranın getirisi nedir, götürüsü nedir. Bir sonraki hafta örümceğe bakacağım. Ondan sonra e, burası daha mantıklı gelirse bu ikisini alırım. Ama mantıksız gelirse ateşli bir tane ayarlamaya çalışırım. Bakalım şimdi ay ışığı başlasın, ben öyle geleyim tekrar. Dostlar, e, birkaç kişinin videosunda gördüm. Burada işte kırk üç levelde en max drop'la kasılabiliyormuş dediklerine göre. Ben de şimdi hesabı kırk üçte sabitleyeceğim. Bakalım hani drop çok tatmin etmezse ve bir sonraki hafta burada kalmaya devam edersek o zaman işte, e, seviye kasarak ilerleriz. Şu anlık kırk üçte kalacağım. Ya, event başlayalı yirmi bir dakika olmuş ve şu an işte kırk dört tane falan bir, e, ay ışığımız var. yirmi dakikada kırk tane. Bakalım yani event sonunda bir yanlış değilsem dört buçuk beş paket, hani çok çok iyi olursa altı yedi pakete çıkabilir. Drop oranımız da şu şekilde iki yüz yetmiş beş drop'umuz var. iki yüz yetmiş beş drop'la bakalım ne olacak. Dostlar, e, dört saatlik ay ışığı eventi bitti. Tahmin ettiğim gibi dört buçuk paket kastık. Ama bu dört buçuk paketi kasarken çok zorlandım. Çünkü, e, drop çok az ya da benim yanlış yaptığım bir şey var, bilmiyorum. Arada gittim dokuz won'a şöyle bir küpe aldım. Hani baktım en ucuzu buydu. Buna rağmen dört buçuk paket hani beklentimi karşılamadı açıkçası. Hani ben en aşağı bir yedi sekiz paket bekledim bu şekilde. Ama dört buçuk pakette kaldı. Neyse çok önemli değil. Ee, yirmi dört saat mi on iki saat mi ne ay ışığı varmış. Ben bunu yeni öğrendim. Bayağıdır hiçbir yayıncıyı ta- izleyemiyordum vaktim olmadığı için. Bugün bir tane şimdi canlı yayında olan bir arkadaş var, ondan öğrendim. Ee, ben de Sura'dan sıkıldım. Hani bir tık hantal kalıyor vuruşu. Bunun yançarı Ninja'ydı. Ben bu Ninja'yı şimdi, e, birkaç bir item aldım yançardan. Şimdi bu hesabı götüreceğim. Karakter atacağım. Bunun ninjasıyla geleceğim. Sabaha kadar burada otomatik havada bakalım kaç tane kazacak. Ben de bilmiyorum.
Dostlar, ben Ninja'yı buraya getirdim. Şimdi e, hesap etmediğim şey şu. Benim küpe otuz üç levellik. Bunu otuz üçe kadar kasacağım. Sonra küpeyi takacağım. Gidip uyuyacağım. Bakalım sabaha kadar hani benim beklentim şu an ay ışığı bir won. bir won otuz M bandında galiba. Beklentim sabaha kadar bir on paket falan. Yani sabaha kadar on paket abartı mı oluyor? Saatte bir paket işte. Hadi bir buçuk saatte bir paket yapsın. Bence abartı değil. Bakalım. Bundan sonrasını ben sabah uyanınca gösteririm size zaten. Dostlar, son kaydı almamız üzerinden yaklaşık bir günlük bir zaman geçti. Ben e, dün gece bildiğiniz üzere bir tane ninja açıp bu suramızın yan karakteri olarak bir ninja açtım. Bunu ay ışığına bıraktım. Yani düşüncem sabaha kadar bir yirmi paket yirmi beş paket falandı. Çünkü ilk dört saatte kimse tarafından rahatsız edilmedim. Ama sabah baktığımda hani kastığım paket sadece beş altı paket falandı. Sonra hani sinirlendim. Bıraktım, o şekilde çıktım. Daha da uğraşmadım. Ama şimdi yeni oturuyorum başına. İki hesap totalde işte on, yirmi dört saat oradan, dört oradan yirmi sekiz saatte işte total on beş paketimiz var. Bir tanesi full değil, hani yüz yirmi sekiz tane falan. Ben bunları satmayacağım. Baktım piyasasına bir nokta iki bir nokta üç won'dan falan gidiyor. E, hani yirmi won yirmi bir won için çok da gerek duymuyorum bunu satmaya. Ben bunların hepsini yan karakterlerimde açacağım. Zaten ilerleyen zamanlarda bize kritik ve delici de lazım olacak. E içerisinden zen ve kutsama kağıdı da çıkıyor. Hani kutsama kağıdı iki yüzlenir mi bilmiyorum da zen iki yüzlenir diye düşünüyorum. Zen'in iki yüzlüsü sekiz won. E, bence açmak daha mantıklı zaten. Bu kadar az kasıyorsam. Çünkü ben dün Ninja'ya bir tane zırh aldım beş won. Şimdi çok karşılamıyor. Bakacağız artık. Ha bir de şöyle bir şeyimiz var. Ben dün buna işte on kritik falan yakalamaya çalışırken bir tane şöyle bir efsun geldi. on iki zeka, on büyü hızı. Buna kadar eder bilmiyorum. Şu anlık bende durmasının bir mantığı yok. Bir bu gece işte bir münzeviye gideceğim, çöle veya vadiye. Onun dışında satmayı planlıyorum bunu. Zaten bu iki kostüm de satılacak. Dün kuşağa ödünç almıştık. Bugün parasını verdim arkadaşa. on won gibi bir para verdim. Şu iki itemimizi de beş won'a aldım. Yani cepteki para bitti. Şu an sekiz wonluk bir param var. Ayışıklarını satmayacağım ama. Çok önemli değil benim için. Balık sağ olsun para getiriyor. Ama balık sandık balıklarımız da çok satılmamış.
Onların da bir ara bakarız, piyasasını düzeltiriz tekrardan. Çok önemli değil. Ben şimdi bir karakter, yan karakterlerime geçeyim. Bu ay ışıklarını açayım. Sonrasında gelirim tekrar. Dostlar, Ninja'ya aldığım zırh şu şekilde. elli S T R'si var. Başka hiçbir şey yok. Yani kafalıkla birlikte bunları beş won'a aldım. Bunlar da zaten çöpçülük mahsullerimiz. Henüz daha pazara atacak vakti bulamadım. Benim size dün göstermediğim şöyle bir şey daha aldım ben. otuz böcek, üç savunma, çok bir şey değil o da. Bunu da yanlış değilsem beş buçuk altı won muydu neydi? Üstüne bir de iki paket ay ışığı verdim. Para yoktu çünkü başka çıkmıyordu. Bunu da ne için aldım? Yakın zamanda örümceğe falan geçeceğiz. E zaten diğer savaşçı hesabını örümcekte çarka, çark asmak için bırakacağımız için otuz böcek her türlü işe, işe yarayacak diye düşünüyorum. Dostlar, ben hesabı ayarladım. Şimdi on beş paket ay ışığını açacağız. Ee, en sonunda ben zaten seviyesini de görmüş oluruz. on beş paket ne kadar X P veriyor. Kaç kutsama, kaç sen, kaç parşömen, kritik delicesini falan hepsini en sonunda gösteririm ben size. Dostlar, tüm ay ışıklarını açtım. Birazcık da yorulduk. Yorulmadık değil. Ee, totalde işte yirmi yedi levele geldik. yüzde yetmiş X P kasmış. Yani aşağı yukarı işte beş, dört de burada dokuz paket yaşam vermiş. dört buçuk paket kritik, dört buçuk paket delici. yüz yetmiş yedi tane zen atmış. Bu iki yüzlü olay da iyiydi. En azından sekiz ondan seri seri satılırdı. Kutsama kağıdımız yüz otuz sekiz. Kutsama küresi de aynı yüz otuz yedi. yüz elli altı tane parşömen bir tık az diye düşünüyorum. Hani yirmi beş paket ay ışığına bir ben iki yüz yirmi iki yüz otuz bandında bir beklentim vardı. yüz altmış tane de işte, e, ne bunun adı, büyülü bakır atmış. Durum bu şekilde. Ben açma taraftarıydım. Siz satabilirsiniz. Satsanız aşağı yukarı yirmi yirmi bir won paranız olacaktı. Ben açtım. İşte zenlerle kutsama kağıtları on won falan yapıyor. Yanına işte yüz elli altı tane parşömen, kritik delici yaşam vermiş. O parşömenlerle ileride <clears throat> titan basarız, ne bileyim. Küpe basarız. Kask basarız. Buluruz basacak bir şey. Siz bana paradan haber verin yeter ki. Bu videoluk da bu kadar olsun. Ben videoyu çekerken hem eğlendim hem yoruldum. Çünkü geçen şekilde de bahsettiğim gibi hem internet kesintisi yaşıyorum hem elektrik kesintisi yaşıyorum. Bulunduğum yerdeki ta- çalışmalardan dolayı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Sizin aboneleriniz, sizin beğenileriniz, hatta sizin yorumlarınız hem bana motivasyon oluyor hem benim keşfette önerilen, önerilmemi sağlıyor. Kendinize iyi davranın. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.